Tasarruflu tencere termosoft, can yakmayan tencere.
Termosoft tasarruflu tencere sunar.
Şimdi mısırlı erişte yapacağız. Malzeme listemiz gelsin. Evet, beş yüz gram erişte, bir çay bardağı sıvı yağ, beş adet biber, üç adet domates, iki yüz gram konserve mısır kullanacağız. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da kekik kullanacağız. Mısırlı erişte için yine güzel bir lezzet olacak. Erişteyi zaten seviyoruz. E, mısırı sevmeyen var mı bilmiyorum. Bence yoktur. Harika bir şey olacak ve yine her zamanki gibi mısırlı eriştemizi nerede yapacağız?
Evet.
Tabii ki vazgeçemediğimiz, sağlıklı yemek pişirdiğimiz robotumuzda hazırlayacağız.
Evet, robotumuzu hazırlayacağız.
Evet.
Şöyle patateslerimiz herhalde oldu Ayşegül Hanım. Şöyle bir, sadece bir daha çevirsek sevgili izleyicilerimiz.
Tamam.
Ondan sonra başlayalım. İki dakika daha dursun. Şimdi robotumuzun altını tekrardan yaktık sevgili izleyicilerimiz. İçine az bir şey sıvı yağımızdan şöyle ilave yapalım. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz veya da tereyağı da kullanabilirsiniz.
Evet, dilediğiniz hangi lezzeti seviyorsanız.
Evet, ne istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Şöyle içine yarım kilo da eriştemizi ilave ediyoruz gördüğünüz gibi ve kavurma başlayacağız şimdi.
Evet, şimdi bizim biraz imkanlarımız kısıtlı.
Evet. Buyurun Ayşegül Hanım.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İmkanlarımız kısıtlı olduğu için tabii erişte hazırlayamıyoruz. Artık bu büyük şehirlerde nasıl hazırlanacak onu da bilmiyorum ya.
Evet.
Gerçi yine yapan yapıyor ama mutfakta hazırlamak biraz zor oluyor bizde, e, burada. Yine hazır erişte alırsınız. Ama yapabiliyorsanız da evinizde hazırladığınız o güzel eriştelerle, yöresel lezzetlerle de yemeğinizi yapabilirsiniz.
Erişteyi biraz fazla sürekli kavurmanız lazım. Çünkü hepsi kızarması lazım. Her tarafı kızarması.
Evet, sürekli karıştıracağız.
Evet, çünkü onu beklettiği zaman ne yapar? Altı yanar, üstü beyaz kalır. Onun için sürekli karıştırmamız lazım.
Tabii her tarafı eşit kızarsın diye sürekli karıştıracağız.
Evet, aynen öyle.
Robotumuzun başında eriştelerimizi güzel bir şekilde bakın kavuruyoruz. Kavrulmaya başladı. Ama sık sık karıştıracaksınız. Neden? Eşit bir şekilde her tarafı pişsin, her tarafı kavrulsun diye.
Evet. Evet, şimdi o kavrulurken ben de ona birkaç tane...
Tabii bir de güç istiyor bu usta, biliyor musun?
Evet, aynen öyle Ayşegül Hanım.
Buna da güç lazım yani.
Güç lazım işte. Onun için sizi oraya koydum Ayşegül Hanım.
Kesinlikle öyle.
<laughs> Sizi süs diye oraya koydum.
Evet, ben gücümü robottan alıyorum zaten.
<laughs> Evet, siz de gücünüzü robottan alıyorsunuz. Ben şöyle bir biraz size biraz biber ayarlayacağım.
Tamam.
Sevgili izleyicilerim, şimdi erişteye Kavurduktan sonra içine üç dört tane biber atarsanız ve az bir şey de kekik içine attığınız zaman çok değişik bir tat ve çok güzel bir tat elde edersiniz. Onun için mutlaka erişte kavurduğunuzda içine iki tane biber ve az bir şey de yani bir tatlı kaşığı kadar da mutlaka kekik kullanmanızı tavsiye ediyorum sevgili izleyicilerim. Çok enfes bir tat oluyor. Çok enfes bir lezzet olduğu için.
Evet, bu arada mısır da ilave edeceğiz erişteye. O da harika bir lezzet.
Evet, mısırı en son suyunu verdikten sonra zaten konserve mısırımız şöyle güzelce. Hatta ona ne yakışır Ayşegül Hanım? Bir tane de kırmızı biber çok güzel yakışır. Şöyle onu da doğrayayım.
Kesinlikle renk versin diye kırmızı kapya biber ilave edebiliriz tabii ki.
Evet. Şöyle. Kırmızı biberi de gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim, onu da doğradıktan sonra içine ilave yapıyoruz.
Evet, kol değiştiriyorum arada. Kolum yani uyuştu demiyorum ama hakikaten şöyle.
Evet. Biraz e, pilav gibi değil erişte, biraz fazla sık sık karıştırman lazım.
Evet, evet, sık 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 karıştıracağız.
Evet Ayşegül Hanım.
Ama bakın harika bir şekilde kavruldu. Her tarafı eşit bir şekilde görüyorsunuz.
Ama işte Ayşegül Hanım şimdi robotumuz biliyorsun ne kadar kullanışlı olduğunu biliyorsunuz. Onun için içinde her şeyi yapıyoruz.
Evet, tepsisi geniş, tepsisi geniş olduğu için bu da bir avantaj ayrıca.
Evet. Aynen öyle. Şimdi sevgili izleyicilerim biberleri attık. Tuzumuzu attık. Şöyle pul biberimiz biraz fazla atıyoruz. Ayşegül Hanım çok fazla sevdiği için biraz fazla atıyoruz.
Ah ah ah, sadece ben değil tabii ki, bütün arkadaşlar için.
Evet.
Öyle bir imaj çizdiniz ki usta, böyle var ya, Ayşegül Hanım bütün yemekleri.
Evet, şu karabiber de o zaman yönetmenime gelsin. Sevgili yönetmenim, bu karabiber de senin için. Çok seviyormuşsun.
İsmail, İsmail yönetmenimize, evet.
Evet. Şöyle içine az bir şey de kekik. Bunlar da Merve ablaya gelsin şu kekik. O çok seviyor. Şöyle içine attık sevgili izleyicilerimiz. Ve harika bir şekilde şu anda eriştemiz hazır. Ben şöyle suyu ısıtmıştım. Hemen suyu vereceğiz Ayşegül Hanım.
Tamam. Şöyle isterseniz siz de karıştırın.
Tamam Ayşegül Hanım, ben karıştırayım.
<laughs> Evet, biraz dinleneyim ben. Evet, sürpriz oldu gerçekten.
Evet, şöyle eriştemizi <laughs> evet, erişteyi güzelce kavurduktan sonra şöyle sıcak suyumuzu.
Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Şimdi biz biliyoruz Ayşegül Hanım, biz ne diyorduk? Pirince birebir, bulgura
bire iki. Erişteye de bire iki.
erişteye de aynı şekilde biraz suyu fazla.
Öğrenmiş miyim öğretmenim?
Evet, öğrenmişsiniz.
<laughs> Öğrenmişim.
Evet, sizin karnınız güzel olacak Ayşegül Hanım.
Evet, karne zamanı.
Teşekkür almazsanız bir de takdir <laughs> alacaksınız.
<laughs> Oo, takdir alacağım. Harika bir şey.
Evet.
Evet, peki üç ay tatil verecek misiniz bana da?
İşte onu e, biraz zor Ayşegül Hanım.
<laughs>
<laughs> O biraz zor.
Evet, ben tatil istemiyorum zaten. Sevenlerimizden ayrılmak istemiyorum kesinlikle. Komple mutfak tatil vermeden aralıksız bir şekilde hep devam etsin.
Evet, biliyorsunuz biz hafta sonu cumartesi pazar demeyen de full devam ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Yani e, Allah sağlık, ve, e, sağlık verdiği sürece biz buradayız.
Ro
Can sağlığı olduğu sürece hiçbir şey yapmayacağız. E, zaten biz burada izleyicilerimizle buluştuğumuz zaman apayrı bir mutlu oluyoruz.
Evet, inşallah devam edeceğiz.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi eriştemizin gördüğünüz gibi baharatını verdikten sonra domates, biber, içine az bir şey kekik ilave yaptıktan sonra suyunu ilave yaptık. bire iki, yani bir kiloya iki kilo, bir ki-, biz yarım kilo yaptık. Yarım kiloya biz ne verdik? bir kilo su verdik. Ve şöyle robotumuzun zaten kapaklı olması bizim için çok büyük bir avantaj. Yemeğimizi hem sıcak tutuyor, hem yumuşak tutuyor, hem içine toz girmesini engelliyor. Çok böyle pratik bir şekilde kapağını kapatıp ve yavaş yavaş buharıyla pişecek.
Evet, buharıyla da pişiyor ayrıca. Evet, harika. İkinci yemeğimizi de ne yaptık? Şu an pişirmeye başladık. Orada bir on beş yirmi dakika, on beş dakika bile sürmez belki.
Evet.
Hemen suyunu çektikten sonra eriştelerimiz hazır. Mısırlarını ilave edeceğiz biraz sonra.
Evet.
Robotta yemek pişirmeyen insanlar için üzülüyorum. <laughs>
<laughs> Evet, şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz robotumuzda güzelce eriştemizi pişirdikten sonra en son üzerine şöyle mısırlarımızı gördüğünüz gibi şöyle, evet.
Kar tanesi şeklinde şöyle yağdırıyoruz. Evet. Yağdır Abdullah Usta, yağdır.
Evet. <laughs> Hem görüntüsü çok güzel oluyor hem de tadı çok güzel oluyor gördüğünüz gibi. Ve şöyle eriştemiz şu anda hazır ve kapağını sevgili izleyicilerimiz tekrardan kapatıp yemeğimiz yavaş yavaş pişecek. Pilav eriştemiz. Biz ne yaptık? Önce sıvı yağımızı robotumuza koyduk. Erişteleri bir on beş dakika kavurduk güzelce. Her tarafı kızaracak şekilde kavurduk. İçine tuz, karabiber, pul biber, beş adet karışık biber ve ondan sonra ne yaptık? Biraz da kekik attık. Ondan sonra suyunu verdikten sonra bir on dakika dinlendikten sonra mısırlar üzerine verdik ve kapağını kapatıp yavaş yavaş dinlemeye bıraktık.
Evet, yine pişmeye devam edecek orada.
Devam edecek. Evet.
İkinci olarak mısırlı erişte yaptık. Bakın robotumuzda şöyle kapağını açalım.
Evet, şöyle bir kapağını açalım. Bir...
Gerçekten enfes bir lezzet oldu. Görüntüsüyle, rengiyle, kokusuyla, lezzetiyle harika bir şekilde pişti bakın robotumuzda. Ve üçüncü olarak yani şu an ne yapıyoruz? Evet, şöyle bakın ekranlarda geliyor. Dumanı tütüyor harika bir şekilde.
Evet, aynen öyle.
Evet, şöyle kapatalım yine. Dinlenmeye devam etsin eriştemiz ve
İlk önce ben ne yapayım sevgili izleyicilerimiz? Şöyle erişteyi alalım. Gördüğünüz gibi enfes bir şekilde robotumuza pişen eriştemizi aldık.
resim gibi oldu gerçekten.
Evet.
Tablo gibi oldu aynen.
Şöyle kenara koyduk. Eriştemiz hazır. Şöyle biraz ortalığı açalım.
Sığamıyoruz artık hiçbir yere biliyorsunuz. Şöyle besmeleyle başladığım zaman evet artık tezgah.
Tezgah küçük geliyor artık. Böyle mutfağı genişleteceğiz sizin için.
Evet, burada sponsorumuza seslenelim. Bize büyük bir tezgah getirsin, artık <laughs> yetmiyor bize. Şöyle.
Aldık başımızı gidiyoruz.
Evet. Nereye gidiyoruz biz?
Tunus'a doğru gitti şimdi ustamız.
Tunus'a gittik ve Tunus'ta size bir hediyeyle geldik.
Evet ve Tunus'tan harika bir lezzet geldi. Sonuna geldik artık. Sizlere Allah'a emanet ediyoruz. Hepinize afiyet olsun diyorum ben.
Evet, yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.